Bir ekosistem kurmaya çalışıyoruz. Ekosistemimizin birinci ana parçası Sosyal Fest idi. İkinci ana parçası KAPGEM'di, bir politika üretim ve geliştirme merkezi. Şimdi üçüncü parçasını ekosistemin kuruyoruz. O da nedir? Sosyal İnovasyon Merkezi. KAPGEM aslında yapmış olduğu politika raporlarında pek çok sosyal inovatif model geliştiriyor. İşte Sosyal İnovasyon Merkezi de bunların doğrudan doğruya uygulamasını yapacak, projelendirecek, TÜBİTAK'a, TÜBA'ya, Avrupa Birliği'ne, kamu kurum ve kuruluşlarına, yerel yönetimlere, sivil toplum kuruluşlarına birlikte proje yapacak inşallah bir hale gelecek bir projemiz. Her kişiye, üç kişiye üç yüz metrekarelik bir alan versek, yani iki yüz metrekare bahçe, yüz metrekare konut yapılabilecek bir alan. Türkiye'nin tamamını, yüzde yüzünü e, acaba yaysak Türkiye coğrafyasını ne kadar bir alan kaplıyor diye çalıştık. Ne kadar alan kaplıyor e, hesapladık. Muş ili kadar bir alan kaplıyor. Muş ili Türkiye'nin kaçta kaçı? Yüzde bir nokta biri. Şu anda çocuklarımız apartmanda enerjisini atamıyor, koşamıyor, temiz havayla buluşamıyor. Dolayısıyla yatay mimari bir gelişmişlik ölçütü dünyada. Biz de bu gelişmişlik ölçütüne göre insanımızı hayatın temel problemlerinden uzaklaşabileceği, insanca yaşayabileceği bir ortama, bir mimariye getirmek arzusundayız. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımızın da yatay mimari e, talimatı olmuştu bütün kurum ve kuruluşlar nezdinde. Bu anlamda biz bu çağrıyı, daveti son derece önemsiyoruz. Ülkemizin yatay mimariye geçmesi konusunda destek olacak politika raporumuzu kamuoyunun bilgilerine saygıyla duyuruyoruz.
Raporumuz Sayın Rektörümüzün değerli katkıları ve değerli çok kıymetli ilgisiyle çok geniş kapsamlı olarak hazırlandı. Burada size ancak özet halinde sunacağım. Ülkemizde büyük şehirlerde ve büyük şehirler dışında da her tür yerleşmenin kentsel alanlarında yaşam alanları gittikçe daralıyor. Çünkü kentsel alanlara büyük bir göç ve şey var, tercih etme durumu var. Dolayısıyla nüfus belli bölgelerde yoğunlaşıyor. Dolayısıyla dar alandaki maksimum insanın barınması da kaçınılmaz olarak kentsel yoğunlaşmayı beraberinde getiriyor. Ülkemiz nüfusunun yüzde altmış yedi virgül dokuzu yoğun kent niteliğindeki yerleşmelerde yaşıyor.
Ve ülkemiz yüzölçümünün yalnızca bir virgül altı, yüzde bir virgül altısını oluşturan bu yoğun kent alanlarında yirmi iki itibariyle elli yedi milyon dokuz yüz otuz dört bin beş yüz seksen üç kişi ikamet ediyor. Dünyada yatay mimari yönelimi gittikçe artmakta. O E C D'nin raporuna göre O E C D ülkesi ülkeler arasında da müstakil bahçeli ev oranları gittikçe artıyor. Ee, Yeni Zelanda'da yüzde seksen üç, Avustralya'da yüzde yetmiş, Japonya'da yüzde altmış, Amerika Birleşik Devletleri'nde yüzde elli dörde düşmüş, Kanada'da yüzde elli iki şeklinde. Ben en yüksek oranları aldım. Bu, bu şekilde liste, e, rakamlar azalarak devam ediyor. E, yatay mimarinin benimsenmesi depreme dayanıklı, güvenli ve dirençli kentlerin oluşturulması için de en stratejik kent politikası hedefini oluşturmakta.